Çanakkale, Asya ile Avrupa kıtaları arasındaki iki önemli su yolundan birisidir. Çağlar boyunca önemini hiç kaybetmemiştir. 1354'te Osman Bey'in oğlu Süleyman Paşa'nın Gelibolu'yu ele geçirmesinden sonra Yıldırım Beyazıt, Çanakkale'de ilk Osmanlı tersanesini kurdurmuştur. Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa ettirilen kalelerden günümüze kadar ihtişamını koruyarak gelmiş olan Kilitbahir Kalesi ve Çimenlik Kalesi suyun iki yakasını kontrol altında tutmaktadır. Çanakkale Savaşları sırasında tahribat görmüş olan Seddülbahir Kalesi restore edilerek eski konumuna kavuşturulmuştur. Anadolu'nun batıdaki en uç noktası olan Babakale, Ege ve Marmara Denizi'nin ayrım noktasıdır. Tarihi kale inşaatı Osmanlı Padişahı 3. Ahmet dönemine dayanmaktadır. Gelibolu eski adıyla Kallipolis, güzel şehir anlamına gelmektedir. Günümüzde küçük bir liman kasabası olan Gelibolu, çağlar boyu güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiştir. 14. ve 15. yüzyıla ait Osmanlı yapılarından günümüze ulaşanları oldukça sınırlıdır. Antik Truva şehrinde yapılan kazılarda İsa'dan önce 3200 yılından İsa'dan sonra 4. yüzyıla kadarki dönemi içine alan 9 kültür katı ve bu katlar içinde 46 yapı katı tespit edilmiştir. Kazı çalışmaları günümüzde de devam etmektedir. Alexandria Troas, antik çağ kenti en zengin yıllarını Roma İmparatorluğu döneminde yaşamıştır. Günümüzde en görkemli yapıları İsa'dan sonra 2. yüzyıla İmparator Hadrianus dönemine denk gelmektedir. Hristiyanlık kuruluş döneminde Saint Paul tarafından şehir iki defa ziyaret edilmiştir. Bugün Gülpınar olarak bilinen yörede İsa'dan önce 3. yüzyılın ikinci yarısına tarihlenen Antik Apollon Smintheus Tapınağı bulunmaktadır. Üst üste konmuş kasnaklardan oluşan sütunlar İyon stilinde inşa edilmiştir. Sütunların alt bölümünde kabartmalar yer almaktadır. Kazı ve restorasyon çalışmaları günümüzde de devam etmektedir. Assos Antik Çağ Kenti, Behramkale Köyü ile iç içedir. Turistik bir tatil beldesi olan bu balıkçı köyü doğal yapısını kaybetmemiştir. Yerli halkın el işleri ziyaretçilerin ve turistlerin ilgisini çekmektedir. Tarihi İsa'dan önce 8. yüzyıla dayanan antik şehir Assos, Midilli Adası'ndan gelen Aiolos boyundan kişiler tarafından Helenleştirilmiştir. İsa'dan önce 342 yılında Hermesias'ın Persler tarafından öldürülmesiyle şehir bir süre Pers etkisinde kalmıştır. Bergama Krallığı'nın Roma İmparatorluğu'na geçmesiyle şehrin Roma dönemi başlar.
Günümüzdeki tarihi kalıntılarının çoğunluğu Roma dönemine aittir. İyi korunmuş Roma dönemi tiyatrosu, şehir surları ve agorası ile Assos gezilmeye değer bir antik çağ kentidir. İsa'dan önce 6. yüzyıla ait Dor stilinde yapılmış olan Atina Tapınağı'nın sütunları yapılan restorasyon çalışmaları sonunda orijinal konumlarına kavuşturulmuştur. Athena Tapınağı mevki olarak Midilli Adası'nın tam karşısında Akropol üzerinde yükselmektedir. Bugün Athena Tapınağı'ndan güneşin batışını seyretmek ayrı bir zevktir.